Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans Programı'nın birinci sınıfında yer alan İlk Dönem İslam Tarihi dersi programlarına bugün başlıyoruz. Bu dersin çerçevesinde beş program izleyeceksiniz. Bunlardan birincisi Cahiliye toplumundan İslam toplumuna geçiş, ikincisi Hazreti Peygamber'in örnek şahsiyeti, üçüncüsü İslamiyet ve barış, dördüncüsü Kur'an Hazreti Peygamber ilişkisi, beşincisi ise ilk dönem İslam tarihinde gayrimüslimlerle ilişkiler olacaktır. Derslerimizde kitabın metnini aynen takip etmeyeceğiz. Hedefimiz bazı konuları açıklamak veya birkaç üniteyi bir arada toplu bir bakış açısıyla değerlendirmek veyahut da kitapta yer veremediğimiz ancak konuların anlaşılması açısından gerekli gördüğümüz hususları izah etmektir. Bugün size cahiliye toplumundan İslam toplumuna geçişten söz etmek istiyorum. Bu derste amacım cahiliye toplumunun İslam toplumuna dönüşmesinin tarihi sürecini ve etkenlerini ortaya koymak. Önce cahiliyeyi, cahiliye toplumunu ve o döneme damgasını vuran uygulamaları kısaca izah edeceğim. Daha sonra İslam toplumuna geçişi sağlayan etken olarak Kur'an-ı Kerim ve eğitimin rolünden bahsedeceğim. Cahiliye kelimesinin kökü olan cehlin sözlükte başlıca iki anlamı vardır. Birincisi bilmemek, tanımamak ve bilgisizlik, ikincisi de zorbalık, kabalık ve barbarlık. Cahiliye kelimesi Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde Arapların İslam'dan önceki tutum ve davranışlarını İslami dönemdekilerden ayırmak için kullanılmıştır. Sahabiler de Müslüman olmadan önceki dönemle ilgili hatıralarını anlatırken genellikle cahiliye kelimesini kullanmışlardır. Bu bakımdan Arapların İslam'dan önceki dönemine cahiliye çağı denilmiştir. Yaygın kanaate göre İslam'dan önceki döneme bilgisizlik ve cahillik hakim olduğu için cahiliye denilmiştir. Buna göre cahiliye çağı bilgisizlik çağıdır. O çağın bilgisizlik, İslam döneminin de bilgi ve aydınlanma çağı olduğu bir gerçektir. İslam'dan önce Araplar arasında edebiyat, özellikle de şiir gelişmiş olsa da okur yazar sayısının çok az, eğitim seviyesinin ise düşük olduğu bilinmektedir. Bazı modern araştırmacılar eski kaynaklara da dayanarak cahiliyenin bilgisizlikten ziyade azgınlık, zorbalık, barbarlık, vahşet, şiddetin hüküm sürdüğü dönemi ifade ettiğini vurgulamaktadır. Şüphesiz her iki görüşte de haklılık payı mevcuttur.
Bu tanımlar ışığında cahiliye çağının temel özelliklerini ve o döneme damgasını vuran hususları şu şekilde sıralayabiliriz. Bilgisizlik, bedeviliğin egemen olduğu bir hayat tarzı, Arapların çevre ülkelerde yaşayanlara göre medeniyet bakımından geri olmaları, Allah'a şirk koşmaları, puta tapmaları, kabile taassubu, zorbalık, zulüm, haksızlık, adaletten, barış ve nizamdan yoksunluk, çapulculuk, insan haklarına riayet etmeme, insanları soylarından dolayı ayıplama, çocukları öldürme, kız çocuklarını toprağa gömme ve diğer barbarca hareketler, kan davaları, içki, zina, kumar gibi davranışlardır. Ancak bütün bunlarla birlikte Arapların güzel davranışları da yok değildi. Bağımsızlığa, bağımsızlığa ve hürriyete düşkünlük, cömertlik, ahde vefa, misafirperverlik, kendisine sığınanı himaye etme, kanaatkarlık, yiğitlik gibi hasletler bu meyanda zikre değer. İslam cahiliye döneminin kötü adetlerini yasaklamıştır. Bu dinle birlikte eski toplumun yerini henüz bir nesil geçmeden yeni bir toplum, yani İslam toplumu almıştır. Burada dikkati çeken husus, yeni toplumu tamamıyla eski toplumun üyelerinin oluşturmuş olmasıdır. Bunu sağlayan da vahyin ışığında Hazreti Peygamber'in uyguladığı eğitim metodudur. Daha açıkçası Hazreti Peygamber eski cahiliye toplumunu köklü bir eğitim sürecinden geçirmek suretiyle İslam toplumunu ortaya çıkarmıştır. Çocuk yaşta İslam'ı kabul edenleri bir tarafa bırakırsak, sahabiler içinde cahiliye döneminde putlara tapmamış, içki içmemiş, kötülüklere teslim olmamış insan sayısı çok azdır. Bu da gösteriyor ki Hazreti Peygamber büyük çoğunluğu putlara tapan, kız çocuklarını gömen, zalim, yağmacı, intikamcı, katil, kan davası güden, içki, zina ve kumar düşkünü insanlardan yeni bir toplum oluşturmuştur. Bunu da cahiliye hayatı yaşayan o insanları ıslah ederek, eğiterek gerçekleştirmiştir. Çok azgın olan ve hatta kendisini öldürmeye teşebbüs eden, kendisiyle savaşan insanları İslam'a kazandırarak başarmıştır. Peki bu hızlı ve muazzam geçişi ve değişimi sağlayan etkenler nelerdir? Bu etkenlerden birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri Hazreti Muhammed'in örnek şahsiyetidir. Bu iki unsurun hayata geçirilmesini sağlayan araç da eğitimdir. Biz Hazreti Peygamber'in örnek şahsiyetini bir sonraki derse bırakarak şimdi İslam toplumunun oluşmasında Kur'an-ı Kerim'in rolünü ve eğitimin işlevini ortaya koymaya çalışacağız.
Kur'an-ı Kerim her şeyden önce putperestliğe karşı kesin tavır alarak onun yerine tevhidi getirmiştir. Putlara tapan, onları kutsal kabul eden, onlardan yardım talep eden, putlara kurban takdim eden insanlar süratle onları terk eden, putları kendi eliyle kıran kimseler haline geldiler. Allah'a ibadet eden, putlara ve şahıslara değil, Allah'a kul olan, Allah'ı seven ve Allah için seven insanlara dönüştüler. Cahiliye döneminin en bariz vasıflarından biri kabile asabiyeti idi. Kabile bireyleri ister haklı ister haksız olsun her durumda dayanışma içine girerlerdi. Hazreti Peygamber daha İslam'ı tebliğ etmeye başladığı andan itibaren inananları hangi kabile, ırk ve ülkeye mensup olurlarsa olsunlar kardeş kabul etmiştir. Mekke döneminde Müslümanları hür, köle ve azatlı köle şeklinde ayırt etmeksizin kardeşleştirmiştir. Bu uygulama Medine'de Muhacir Ensar kardeşliğiyle devam etmiştir. Kur'an bütün müminleri kardeş ilan etmiştir. Köleler İslam'da kişilik kazanmışlardır. Bir azatlı köle olan Zeyd bin Harise ile oğlu Üsame pek çok büyük ve ünlü sahabinin içinde bulunduğu orduların komutanlığına ulaşmışlardır. İntikam duygusu ve merkezi otorite bulunmayışı nedeniyle kan davaları İslam öncesi dönemine damgasını vurmuştu. Bu, kabilenin huzurunu ve kabileler arası ilişkileri olumsuz yönde etkiliyordu. Kur'an intikamı ve kan davalarını kaldırarak hiç kimsenin başkasının günahından sorumlu tutulamayacağı prensipini getirmiştir. Suçtan yalnızca suçu işleyeni sorumlu tutarak kısası koymuş ve haddi aşmayı yasaklamıştır. İslam'dan önce kaba kuvvete dayalı sistem mevcuttu. Bazen problemlerin çözümünde kahine ve hakeme başvurulsa da çoğu zaman hakem kılıç olurdu. Yağma, soygun ve baskın geçim vasıtalarından biriydi. Bir kabile kaba kuvvetle diğer kabilenin malını yağmalar, bireylerini esir alırdı. Baskın ve yağmalar sabaha karşı insanlar derin uykudayken gerçekleştirilirdi. İslam'la birlikte kervan baskınları ve kanlı soygunlar yasaklandı. İnsanlar kimsenin malına tecavüz etmeyen ve emanete riayet eden birer toplum ferdi haline geldiler. Bir cahiliye kahramanı olan Halid bin Velid, İslam'ın evrensel ilkelerini daha uzaklara taşımayı hedefleyen bir fatihe dönüştü. Müslümanlara düşmanlıkta babasından geri kalmayan Ebu Cehil'in oğlu İkrime bir İslam komutanına dönüştü ve Ridde savaşlarında görev aldı.
Şüphesiz toplumda dirlik, düzenlik ve huzuru sağlayan adalettir. Cahiliyede zulüm hakimdi. Kur'an zulmün yerine adaleti getirdi. Allah nazarında zalimin dost ve yardımcısı olmayacağını, Allah'ın adaleti emrettiğini ve adaletli kimseleri sevdiğini ilan etti. Hazreti Peygamber adaleti gerçekleştirmekle, Müslümanlar da adaletle hükmetmekle emrolundular. Akrabalığın ve kinin adaletsizliğe yol açmaması istendi. Puta tapan ve haşin bir karaktere sahip olan Hazreti Ömer, adaletin sembolü bir halife haline dönüştü. Kur'an-ı Kerim toplumda iyiliğin hakim kılınması ve yaygınlaştırılması, kötülüğe de engel olunması ilkesini getirdi. Kötülüğün engellenmesini her Müslümana vazife olarak yükledi. İyiliği ve doğruluğu yaygınlaştırmayı, buna karşılık kötülüğü engellemeyi müminlere görev olarak verdi. Bu durumda mükemmel bir toplumun özelliği olarak saydı. Cahiliye döneminde yaygın olan içki, kumar ve fuhuşu haram kıldı. Toplum huzurunu bozan kötü huyları, düşmanlığa sebep olan, insanları birbirine düşüren kıskançlığı, yalanı, iftirayı, birbirini çekiştirmeyi ve gizli hallerini araştırmayı yasakladı. Doğruluk ve dürüstlüğü emretti. Meşru olmayan kazanç yollarından hırsızlığı, gaspı, haksız ve batıl yolla gelir sağlanmasını yasakladı. Ticareti helal kıldı. Helal olan ticarette de haksızlığı önlemek için ölçü ve tartıda hileyi men etti. Yetime sahip çıkılmasını, akrabalar, muhtaçlar ve tüm insanlar arasında sosyal dayanışmayı emretti. Cahiliye döneminde Araplarda doğan çocuk erkek olursa babası şenlik yapar, sevincini belli ederdi. Şayet kız olursa canı sıkılır, üzülür, kızar, zavallı yavruyu uğursuz sayardı. Bazen onu diri diri toprağa gömmekten çekinmezdi. Bazı kimseler de çocuklarını fakirlik korkusuyla öldürürlerdi. İslam bütün bunları şiddetle yasaklamıştır. İnsan tabiatına ve ilahi ölçüye uygun olan eski uygulamalara ise dokunulmamıştır. İşte Hazreti Peygamber yoğun ve titiz bir çalışma sonunda cahiliye örf ve adetleri üzerine yaşayan bir toplumun fertlerini eğitmiş ve o fertlerden yepyeni bir İslam toplumu oluşturmuştur. Bu muazzam dönüşüm Kur'an'ın lafzının yanında anlamının da öğrenilip özümsenmesi ve Kur'an'ın getirdiği evrensel ilkelerin hayata uygulanması suretiyle gerçekleşmiştir. Nitekim sahabe bir taraftan Kur'an'ın lafzını öğrenirken diğer taraftan onunla amel ediyordu. Problemlerine çözümü önce onda arıyordu. Şüphesiz Kur'an'ın indiriliş gayesine uygun olan da buydu.
Değerli arkadaşlar, cahiliyenin kapanıp İslam toplumunun oluşmasında eğitim çok önemli rol oynar. Bunu biraz önce söylemiştik. Şimdi o dönemin eğitiminden bahsedelim. Hazreti Peygamber ilme, eğitim ve öğretime büyük önem vermiştir. Okumak kendisine ve ümmetine Allah tarafından ilk emirdir. Kur'an-ı Kerim'de ilme teşvik eden ve alimi öven başka ayetler de mevcuttur. Buna ek olarak Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin yüz altmış dördüncü ayetinde Hazreti Muhammed'in görevinin bir talimden yani eğitimden ibaret olduğu bildirilir. Bu ayette şöyle buyrulur. Kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Hazreti Peygamber de bir hadisinde kendi görevinin mahiyetini şöyle açıklamıştır. Allah beni bir öğretici olarak göndermiş bulunuyor. Dolayısıyla gönderildiği toplumu eğitim ve öğretime tabi tutmak onun görevleri arasında yer almaktadır. Hazreti Peygamber daha Mekke döneminde kendisine vahyedilen ayetlerin yazılmasına önem vermiş ve ayetlerin çoğaltılarak dağıtılmasını teşvik etmiştir. Mekke döneminin ilk yıllarında Darül Erkam'ı bir eğitim öğretim merkezi olarak kullanmıştır. Bu evde vahiyler okunmuş ve yazılmıştır. Dini bilgiler öğrenilmiş ve uygulaması yapılmıştır. Hazreti Peygamber hicretten iki yıl önce Mekke'ye gelip Akabe'de Müslüman olan Medinelilerin eğitimiyle ilgilenmiştir. Medineli Müslümanların isteği üzerine Kur'an-ı Kerim'i ve İslam'ın prensiplerini öğretmek için Mus'ab bin Umeyr'i görevlendirmiştir. Hicretten sonra Medine'de inşa edilen Mescid-i Nebevi bir ibadet yeri, sohbet mahalli ve idari işlerin görüldüğü mekan olmanın yanında bir eğitim kurumu idi. Mescidin Müslümanların cemaatleşmesinde nazil olan ayetlerin duyurulup uygulanmasında, İslam toplumunun oluşmasında büyük fonksiyonu olmuştur. Mescidin bitişiğinde Suffe denilen bir mekan vardı. Burada kalan sahabiler Kur'an ve yazı öğreniyorlardı. İslam'ın temel ilkelerini öğrenmek üzere Medine'ye çeşitli bölgelerden gelenlerin bazıları da burada kalıyordu. Hazreti Peygamber burada bizzat ders veriyordu. Burada Kur'an ve yazı öğretmek üzere öğretmenler tayin ediyordu. Hatta sadece Müslüman öğretmenler değil, müşrik öğretmenler de burada görev yapıyordu. Nitekim Bedir Savaşı'nda Müslümanların eline esir düşen müşrik askerlerden okur yazar olup da kurtuluş fidyesi verecek parası bulunmayanlar on Müslüman çocuğuna yazı öğretmek suretiyle serbest bırakılmışlardır. Zeyd bin Sabit bu şekilde Arapça okuma yazma öğrenmiştir. O dönemin şartları dikkate alındığında bu uygulama muazzam bir gelişmedir.
Hazreti Peygamber eğitimi toplumun bütün kesimlerine yaymayı amaçlamıştır. Eğitim faaliyetleri çerçevesinde kadınları hem öğretmen hem de öğrenci olarak görüyoruz. Hazreti Peygamber vahiyleri önce erkeklere sonra kadınlara tebliğ ederdi. Şifa adlı bir hanım sahabi Hazreti Peygamber'in hanımlarından Hafsa'ya yazı öğretmiştir. Sa'd bin Ebu Vakkas kızına yazı öğretmiştir. Hazreti Peygamber'in hanımları kızların eğitim ve öğretim ile ilgilenmişlerdir. Onlar evlerine gelen genç kızlara bildiklerini aktarırlardı. Bu kızlar da öğrendiklerini başkalarına öğretirlerdi. Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme başta olmak üzere Hazreti Peygamber'in hanımlarının ve daha başka kadınların eğitim ve öğretime büyük katkıları olmuştur. Mescid-i Nebevi ve Suffe ihtiyacı karşılayamaz duruma gelince Hazreti Peygamber Medine'de bu iş için yeni mekanlar faaliyete geçirdi. Kaynaklar onun sağlığında Mescid-i Nebevi'nin dışında Medine'de dokuz mescit daha bulunduğunu naklederler. Bu mescitlerde Hazreti Peygamber'in sohbet yaptığı, namaz kılındığı bilinmektedir. Bunun yanında eğitim öğretim faaliyetlerinin de yürüldüğü, yürütüldüğü muhakkaktır. Yazı Hazreti Peygamber'in faaliyetlerinde önemli yer tutuyordu. Kur'an-ı Kerim ayetlerini yazdırmıştır Hazreti Peygamber. Medine vesikasını yazılı olarak düzenlemiştir. İlk nüfus sayımını yazılı olarak yaptırmıştır. Bütün antlaşmaları yazılı belgelere dayandırmıştır. Ailelerin gençleri Kur'an okumak, ok atmak, yüzme, hesap, tıp, nesep yani soysop bilgisi gibi hem maddi hem manevi alanlarda eğitilmelerini tavsiye ve emir buyurmuştur. Ayrıca o, sahabilerden bildiklerini saklamamalarını isteyerek bilginin yaygınlaştırılmasını teşvik etmiştir. Müslümanlığı kabul eden bölgelere öğretmenler tayin etmiştir. Yoğun bir eğitim sonucunda Medineliler arasında yazı yazmayı bilenler çoğalmıştır. Bunun yanında Hazreti Peygamber'in sağlığında ve vefatından sonra Müslümanların fethettiği yerlerde yazı yayılmaya başlamıştır. Sahabiler arasında Farsça, Rumca, Kıptice, Habeşçe, İbranice ve Süryanice bilenler vardı. Zeyd bin Sabit Hazreti Peygamber'in emriyle İbranice ve Süryanice öğrenmişti. Amr bin As'ın oğlu Abdullah da İbranice ve Arapça yazıyordu. Hazreti Peygamber'in eğittiği toplumun içinden hafızlar, kıraat alimleri, hakimler, valiler, ülkeler fetheden ordu komutanları ve devlet başkanları yetişmiştir.
Değerli arkadaşlar, bu yoğun eğitim faaliyeti sonucunda Hazreti Peygamber döneminin sonlarında toplumun geldiği yeri göstermek amacıyla birkaç örnek vermek istiyorum. Hazreti Ebubekir halifeliğinin ilk günlerinde yaptığı bir konuşmada Hazreti Peygamber vefat ettiğinde onun bıraktığı toplum içinde bir kamçı vurmak suretiyle dahi olsa birbirinden intikam almak isteyen kimsenin bulunmadığını söylemiştir. Hazreti Ebubekir döneminde Medine'de kadılık görevini üstlenen Hazreti Ömer, aradan bir ay hatta bir yıl geçerdi de mahkemeye iki kişi başvurmazdı demiştir. Öyle bir toplum düşünün ki eskiden kabileler arasında savaşlar, çekişmeler, kan davaları eksik olmazken İslam'la birlikte o hale geliyor ki aradan aylar geçiyor ve bir adli vakaya rastlanmıyor. Hazreti Ebubekir on ikinci yılın Recep ayında Umre'ye gider. Darun Nedve'nin yanına oturur. Herhangi bir zulümden şikayetçi olan veya hak talep eden kimse olup olmadığını sorar. Şikayet için kimse gelmez. İnsanlar huzurun yerinde olduğunu ve validen memnun olduklarını dile getirirler. Bütün bunlar göstermektedir ki Hazreti Peygamber vefat ettiğinde geride sorunları asgari düzeye indirilmiş bir toplum bırakmıştır. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde cahiliye toplumunun İslam toplumuna dönüşmesinin tarihi sürecini ve İslam toplumuna geçişi sağlayan etken olarak Kur'an-ı Kerim ve eğitimin rolü üzerinde durduk. Konuyu daha iyi anlayabilmek için İslam öncesi Arap toplumu ve Hazreti Peygamber döneminde idare, ekonomi, sosyal ve kültürel hayat adlı üniteleri okuyunuz. Önümüzdeki derste Hazreti Peygamber'in örnek şahsiyeti üzerinde duracağız. O derse hazırlık olarak Peygamberliğine kadar Hazreti Muhammed adlı ünite ile Hazreti Peygamber'in kişiliği ve aile hayatı adlı ünitenin ilgili kısımlarını okuyunuz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.